Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayım. Evde yalnız yaşayan 16 yaşındaki gençten, 2 gündür haber alamayan baba, komşulara haber verdi. Maalesef kötü kokularla karşılaşan komşular hemen polisi aradı. Sebebi ise herkesi şok etti. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Olay, akşam 9.30 sıralarında Kağıthane Talatpaşa mahallesinde bulunan 4 katlı binanın ikinci katında meydana geldi. İddiaya göre, iş için Erzincan'a giden babası, 16 yaşındaki Berke Yalın İnce'ye 2 gün ulaşamayınca komşularından Berke'nin kaldığı daireyi kontrol etmelerini istedi. Daireden yoğun koku geldiğini fark eden komşuların ihbarı üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri kilitli olan kapıyı kırdıktan sonra içeri giren polis ve sağlık ekipleri yapılan incelemenin ardından, 16 yaşındaki Berke Yalın İnce'nin hayatını kaybettiğini belirtti. Polis ekipleri nöbetçi Cumhuriyet Savcısıyla birlikte olay yerinde uzun süre inceleme yaptı. Yapılan incelemenin ardından, Berke İnce'nin cenazesi İstanbul Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Berke İnce'nin şeker hastası olduğu ve olay sırasında ailesinin evde olmadığı belirtildi. Talihsiz gencin kesin yaşamını yitirme sebebi, yapılacak otopsi sonrasında belirlenecek. Polis ekiplerinin olayla ilgili çalışmaları sürüyor. Allah rahmet eylesin, ailesine sabır versin. Bu olay hepimizin başına gelebilir. Bu nedenle lütfen çocuklarınızı olabildiğinde yalnız bırakmayın, özellikle de bir hastalıkları varsa mutlaka birilerinden sürekli kontrol etmelerini isteyin. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.